Değerli izleyicilerimiz, yanımda fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Nasılsın hocam?
Sağ olun, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, Allah eksikliğinizi göstermesin sizinle.
Teşekkürler.
Hakan Özkul hocam, meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden birisi.
Doğru.
Bunun sebepleri nelerdir ve nasıl fark edilebilir?
Evet. Ee, gerçekten kanser tiplerine baktığımızda kadınlarda birinci sırada meme kanseri geliyor. E, aşağı yukarı yüzde yirmi beş yüzde otuz oranında kadınlarda gözüken kanserin tipi meme kanseri. Gerçi Türkiye'de ve dünyada kadınlarda sigara tüketimi de arttığı için, artmaya da devam ettiği için akciğer kanseri de yine yükselmeye, meme kanseri sıklığını yakalamaya yaklaşıyor. Sanıldığının aksine meme kanserinde genetik faktörler en fazla yüzde on. Yani ailede anne tarafında veya babanın anne tarafında bir genetik meme kanseri varsa, bir meme kanseri varsa sizin kanser oluşunuzu evet bu kolaylaştırıyor ama bütün meme kanserleri içerisinde sebep sadece yüzde on genetik. yüzde doksanı ise memedeki hücrelerin aniden bir değişime uğrayarak, yani D N A'larında bir değişime uğrayarak, bir, onu anlatacağım, bir değişim olarak kanser hücresine dönüşmesi.
Neden olur o?
Baktığımızda hangi risk durumlarında bu dönüşüm kolaylaşıyor ve meme kanseri oluyor? Buna baktığımızda en önemli faktörlerden bir tanesi meme kanserinin kadınlarda ileri yaşta görülmesi. Yani genç yaşta görülmüyor anlamı değil ama mesela Türkiye'deki meme kanserinin görülme yaşı ortalama kadınlarda elli bir yaşında.
Allah Allah.
Ama dünya ortalamasına kıyasla mesela yirmi yaştan aşağı geride çok az sayıda oran olarak meme kanseri görülüyor. Ama Türkiye'de genç yaşta meme kanseri görülme oranı Avrupa'nın üzerinde. Avrupa'da bu oran yüzde yedi iken Türkiye'de yüzde yirmi. Yani Avrupa'dan farklı bir şekilde bizde elli kırklı yaşlardan önce de meme kanseri görülüyor ve bu yaşlarda görülen meme kanseri daha agresif, daha tehlikeli gidiyor. Yani yaşın ileri olması meme kanseri oluşumunda bir risk faktörü. Bunu değiştirmek tabii ki mümkün değil. Hani yaşlanmayı engelleyemediğimize göre, yaşlı olmayı engellemediğimize göre ama bu neyi sağlar? Demek ki belirli yaşlardan sonra, kırklı yaşlardan sonra kontroller daha fazla bir önem sayıyor. Biraz sonra ondan bahsederiz. Bundan başka, yaş faktöründen başka obezite. Obezitenin durumunda, yani yağlı bir bünye, obez bir bünyenin varlığı meme kanseri oluşumunu kadınlarda kolaylaştırıyor. Özellikle menopozdan sonraki dönemde Obezitenin varlığı ki meme kanserini daha çok gördüğümüz yaşlar o dönemler, ellili yaşlar. E, bu önemli bir risk faktörü, kanser görülme riskini katlıyor. Çünkü obez doku, yani yağ doku kanser oluşumunu kolaylaştırıcı, enflamatuar, enflamasyon dediğimiz bir tablo var. Vücuttaki yangıyı arttırıyor, bazı büyüme faktörlerini arttırıyor. Yağlı dokudan meme, özellikle estrojen hassas tümörler estrojene hassastır. Estrojen salınımı sayesinde de kanser oluşumunu kolaylaştırıyor. Yani obezite bir risk faktörü. Bundan sonra en önemli faktörlerden bir tanesi kötü beslenme. Sağlıksız, dengesiz bir beslenme, işte fast food kültürü, hazır gıdalar, hmm. kullanılan gıdalardaki yağlar, yağların sağlıklı yağlar olmaması, işte e, rafine undan oluştan, oluşan hmm. gıdaları bol bol tüketme, yüksek kalorili gıdalarla beslenme, hayvansal gıdaları fazla tüketme, yani beslenme faktörleri de meme kanseri oluşumunda dengesizlik söz konusuysa bir faktör. Bir başka önemli bir faktör hareketsiz yaşam. Eğer siz hareketsiz bir hayata sahipseniz meme kanseri olma riskiniz artıyor. O yüzden e, biraz sonra korunmadan bahsederken bunların terslerini yapacağız. Ama sadece bunlar da değil. İşte radyasyona maruzi, maruz kalmış olmak, hormon replasman tedavilerini uzun süre almış olmak, e, meme kanseri riskini arttırdığına dair araştırmalar, görüşmeler var. E, kadınların genel kendi durumları ile ilgili bazı faktörler de meme kanseri oluşumunu kolaylaştırıyor. Nedir bunlardan bir tanesi?
Mesela?
Erken adet görmeye başlamak. Özellikle on iki yaştan önce. on iki yaştan önce bir adet görmeye başladıysa bir soru işareti koyalım. Acaba meme kanseri gelişecek mi ileride diye dikkatli olalım. elli yaştan sonra menopoza girmiş olmak bir risk. Kadınlarda emzirmemek, doğum yapmamak da doğa böyle bir koruma oluşturmuş. Doğum yapmayan kadınların doğum yapanlara kıyasla daha fazla meme kanseri görülme riskinin olduğunu gözüküyor. Emziren kadınlarda meme kanserinin riskinin azaldığı görülmüş. otuz yaştan sonra doğum yapan kadınlarda meme kanseri oranı daha erken yaşta, yirmi ve öncesindeki yaşlarda doğum yapan kadınlara göre daha fazla. Yani açıkçası hani sosyal statünün gelişmiş olduğu, bayanların çalıştığı, kariyer dolayısıyla kariyer dolayısıyla e, çocuk yapamadığı, ge- e, doğumu geciktirdiği veya çalıştıkları için çocuklarını besleyen, bütün bunlar aslında hep kadınlarda riskleri oluşturuyor. Bir başka bir faktör de maruz kaldığımız kimyasallar.
Kimi zaman plastikler içerisindeki işte bisfenol A gibi maddelerin, bazı katkı maddeleri olan fitalatların, özellikle sebze ve meyveler ve birçok pestisitler de dahil olmak üzere maruz kaldığımız havadan, sudan ve besin maddelerinden maruz kaldığımız kimyasallar hep o bahsettiğimiz hücrelerdeki bozulmaya sebep oluyor. Belirtileri neler? En önemli belirtisi memede kitlenin varlığı. Bunun iyi muayene edilmesi, kontrol edilmesi, gerekirse bir santime kadar kitle bir santimden büyükse bunu anlayabilir ama küçükse bunu anlayamayabilir.
Kadın anlayabilir mi kendi evde?
Özellikle ileri yaşlarda hem doktor muayenesi hem de mamografi, ki mamografi düşük radyasyondur. Kadınlar korkmasın, ben mamografi geç olursam kanser olurum diye korkmasınlar. Çok düşük bir radyasyon vardır. Bir filmin ellide biridir. Dolayısıyla bazı tedbirlerle, tetkiklerle tespit edilebilir. Memede şekil değişikliği, akıntı, çekilmeler, ciltte ve şeyde çekilmeler, kızarıklıklar, portakal rengi görülme, memede irileşme gibi belirtiler bize bu memede acaba kanser var mı diye şüphelendirmesi gerekir.
Hakan Hocam, meme kanserinden korunmak için neler yapmalı, ne yapmalıyız diye düşünüyorlar şu an. Ya da biraz önce açtınız ya konuyu, kötü beslenme. Aslında nasıl beslenmeliyiz?
Az önce saydığımız faktörleri tersine çevirirsek, sebep olan unsurları tersine çevirirsek, yani o doğumla ilgili besle, doğumla ilgili, e, sütü emzirmeyle ilgili faktörler bizim kendimizin bir şekilde değiştirebileceğimiz, beslenmeyle ilgili faktörler de kendimizin değiştirebileceği, hareketle ilgili şeyler de bizim kendimizin değiştireceği unsurlar. Bakın, doğru beslenilirse, özellikle Akdeniz tipi beslenme öneriliyor. Doğru beslenilirse bu nedir? Özellikle sebzelerden, meyvelerden bolca tüketmek. Özellikle sebzeleri üç porsiyon sebze tüketmek, iki porsiyon meyve tüketmek. Yani doğru beslenirsek, biraz sonra ayrıntısını anlatırım. Obeziteden uzaklaşırsak, yani özellikle de menopoz yaşındaki bayanların obezite olmamaları, kilo vermeleri çok önemli. Hareketsiz hayattan uzaklaşmaları, hareket etmeleri, günde mümkünse otuz dakika tempolu yürüyüş yapmaları, bunlar sadece bu saydığımız faktörler. Tabii ki bir de önemli bir faktör, alkol ve sigaradan da uzak durmaları gerekiyor. Sadece bu dört dediğim dört maddeyi bile yapmak yüzde kırk, yüzde elli oranında meme kanserinden korunmaya sebep oluyor.
Daha ne olsun?
Beslenmede dediğimiz gibi en önemli şey Akdeniz tipi beslenme, yani sebze ve meyvelerin bolca tüketilmesi. Biz zaten sebze ve meyveleri bol olan bir ülkeyiz. Bunları bolca tüketmek, salataları bolca tüketmek, salataları tüketirken üzerine zeytinyağı mutlaka dökelim. Sebzeleri olabildiği kadar çeşitli tüketelim. Bu sebzelerde neler var? Bu sebzeler içerisinde bir antioksidan dediğimiz kanser yapıcı Reaktif maddelere, yani oksitleyici maddelere karşı koruyucu maddeler var. Antioksidan, yani kanser oluşturucu, kanserin oluşumunu kolaylaştırıcı maddelerle savaşan maddeler var. Başka neler var? Yine kanser oluşumunu engelleyen antioksidan vitaminler var. A vitamini, E vitamini, C vitamini gibi vitaminler var. Selenyum gibi bazı vitaminler var. Kanser oluşumunu kolaylaştıran bir unsur olan enflamasyon tablosu var. Bu enflamasyonu giderici unsurlar var. Dolayısıyla bol sebze meyveyi tüketmek, tam tahılları tüketmek, rafine e, unlu mamullerden uzaklaşmak önemli. Omega üç tüketimini mesela burada çok önemli. Omega üç tüketimini arttırmak. Çünkü omega üç antiinflamatuar etkisiyle de e, etkili bir maddedir ve kanser koruyuculuğunda, özellikle meme kanseri koruyuculuğunda çok etkin olduğu görülmüştür. En az bir gramın üzerinde omega üç tüketilmesi öneriliyor. Nereden elde edeceğiz? Balık. Çok fazla balık tüketmiyoruz. Özellikle derin suların, soğuk suların balıkları, somon balığı gibi balıkları tüketmek, uskumru tüketmek, bizim ülkemizde hamsi ve sardalya gibi balıkları tüketmek önemli. En iyi omega üç kaynağı balıklar. Balıkları kesin tüketeceğiz. Omega üçü yüksek olan kadınların meme kanserinden daha iyi korundukları ortaya konulmuş. Başka bazı sebzelerde de omega üç var. Semizotu, keten tohumu yağı gibi maddelerde de omega üç açısından zengin. Ispanak, Brüksel lahanası, bunlar da omega üç açısından zengin. zengin. Sebze ve meyvelerin o ne dedi kimyasal maddeler var. Özellikle tarımsal ilaçlar, pestisitler sebze ve meyvelere geliyor ve biz bunu çok iyi temizlemiyoruz. Ve biz bunu çok iyi temizlemediğimiz için ne oluşabiliyor? İşte o bahsettiğimiz kimyasalları alarak meme kanseri oluşumunu tetikliyoruz. Bunların, sebzelerin ve meyvelerin çok iyi bir yıkanması, hatta sadece yıkanmak yetmiyor. Çoğu kez bazı her sebze yaprağını yıkayamıyoruz. Her üzüm tanesini, çilek tanesini, kiraz tanesini yıkamıyoruz.
Sirkeyle yıkayın, sirke.
Bunları özellikle bikarbonatlı suyun içerisinde bekletmek veya daha iyisi ozonlu suyun içerisinde bekletmek veya daha iyi ultrasonik bazı artık cihazlar gelişti ki Uzak Doğu'da bunlar çok fazla kullanılıyor. Bunlarla pestisitleri, yani sebze ve meyvelerin üzerindeki pestisitleri uzaklaştırmak çok önemli.
Karbonatlı su iyiymiş.
Kısacası evet, sağlıklı beslenme, sağlıklı beslenme birçok oluşumunu engellemede çok önemli.
Hakan Hocam, meme kanserinde fitoterapinin yeri nedir?
E, fitoterapi birçok hastalıklarda, birçok kronik hastalıklarda e, önemli bir tedavi yöntemi olduğu gibi meme kanseri için de e, umut verici artılar taşıyor. Fitoterapinin ne olduğunu biliyoruz. Bitkilerle hastalıkların hem korunması, doğal yolla hem korunması hem de tedavisi.
Doğal yoldan, ne güzel.
Alternatif bir tıbbi tedavi değil, tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir fitoterapi.
Evet, evet.
Üstelik de birçok insan, bütün dünya kabul etti.
Artık dünya kabul etti.
Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Evet. Yani fitoterapi diye bir şey var mıdır tıpta sorusunun cevabı evet vardır. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada vardır. Evet. Dünya Sağlık Örgütü onaylamıştır.
Bizim de Sağlık Bakanlığımızın onayladığı bir tedavi yöntemidir. Peki tıbbi bitkileri kullanıyoruz fitoterapide, kanserle savaşta. Tıbbi bitkilerin bize sağladığı kanserle savaşta avantajlar ne? Demin ne dedik? Kanserden hem korunmada hem de kanser gelişimini engellemede antioksidan maddeler önemli. Çünkü bunlar kanser yapıcı reaktif oksidatif maddelere, ki bunlar D N A'yı bozunca kanser oluşumunu kolaylıyor. Bunlara karşı savaşıcı maddeler içeriyorlar. Evet. Antioksidan madde içerdikleri için. Enflamasyon kanser gelişimini, kanser oluştuktan sonra hem oluşumunda önemli hem de oluştuktan sonra kanserin yayılmasında, çoğalmasında da etkili bir sıkıntılı bir durumdur. Bunu engellemede. Başka kanser hücresinin, tıbbi bitkilerin birçok yapılmış araştırma, kanser hücrelerinin çoğalmasını engellemede de biz tıbbi bitkileri etkin bir şekilde kullanıyoruz. Başka bir önemli faktör, kanserin hücrelerinin içerisinde bir başka bir grup vardır ki bu kanser kök hücresi diye sınıflandırdığımız hücreler. Bu hücreler diğer kanser hücrelerinden de tehlikeliler. Bunlar kanser hücresi üreten uzman terörist, yani terörist var, bir de terörist yetiştiren terörist var. Evet. Ve bu hücreler kanserin tekrar oluşumundan, nüks dediğimiz tekrar oluşumundan, metastaz dediğimiz başka yerlere yayılmasından sorumlular. Kansere, tedavilere direnç gelişiminin altına baktığınızda bu hücreleri görünüyorsunuz. Çünkü bu hücreler diğer kanser hücrelerinden de dayanıklı. Bu hücrelerle savaşmak, yani kanserin köküne karşı da savaşmada biz tıbbi bitkilerden etkin bir şekilde istifade ediyoruz. Bir başka önemli bir unsur, bağışıklık sistemini güçlendirmek. Biz tıbbi bitkileri bağışıklığın güçlendirilerek vücudun kanserle savaşmasında faydalanıyoruz.
Bu da fitoterapiyle. Tabii.
Ne dedik kanserin oluşumunda temel sebep ne? D N A'nın bozulup, hücrede D N A'nın bozulması ve kanserin oluşması. İşte D N A bozulursa kanser oluşuyor. Bakın bir gen var. Kanser baskılayıcı bir gen. B R C A bir ve iki. Bunlar kanser baskılayan genler. Bu gende mutasyon varsa, yani kanser baskılama geninizde mutasyon varsa, Angelina Jolie'de bu vardı. Kadıncağız meme kanseri yokken gitti, iki memesini de aldırdı.
Evet.
İşte bu kanser baskılayıcı genleri uyararak kanser baskılanmasından da biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Kısacası çok etkin bir şekilde tamamlayıcı bir yöntem olarak biz tıbbi bitkileri ve dolayısıyla fitoterapiyi kanserle savaşta kanserin hem oluşumunu engelleme hem de sürecinin geriletilmesinde tamamlayıcı bir unsur olarak istifade ediyoruz.
Önemi büyük. Teşekkür ediyoruz fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.